İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızda mevcut bütün videolarımıza kanalımızın oynatma listelerinden yani playlist'ten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda A bir düzeyinde bir diyalog çalışması yapacağız. Turgay ve Cenk adlı iki arkadaş arasında geçen bir diyalog. Başlayalım. Cenk. Oh, Turgay, hello, how are you? Listen, I am in a terrible hurry. I need to go to the bank, but it closes in half an hour. Can you take me there if it is on your way? Oh, Turgay diyor. Hello, merhaba. How are you? Nasılsın? Değil mi? Listen, dinle. Bak bir şey söyleyeceğim. I am in a terrible hurry. In a hurry, acele içinde olmak, acele etmek ve be fiiliyle kullanılır. I am in a hurry derseniz acelem var demektir. I am in a hurry. Acelem var. I am in a terrible hurry derseniz çok acelem var. Bu terrible korkunç demek. Yani korkunç acelem var anlamında. Tabii çok acelem var. I need to go to the bank. Need to. Bir şey yapması gerekmek. Need to go to the bank. Bankaya gitmem gerekiyor. I need to go to the bank. Bankaya gitmem lazım. But it closes in half an hour. Half an hour yarım saat. Half an hour. Saatlerin başında böyle bir in kullanırsak yarım saat sonra, bir saat sonra, iki saat sonra, hatta bunu diğer şeylerde de e, zamanlarda da kullanırız. Aylarda, yıllarda, haftalarda, in a week, bir hafta sonra, in a month, bir ay sonra, in a year, bir yıl sonra gibi. Burada da e, closes, kapanıyor derken de simple present tense kullanılıyor. Zaten daha gelecek zaman kapanacak, daha e, yarım saati varmış. Ama başlama ve bitme saatleri belli olan olayları da gelecek zamanı hep simple present tense ile yapıyorduk. Yani dolayısıyla burası da simple present tense oldu. It closes in half an hour. Yarım saat sonra kapanıyor. Can you take me there if it is on your way? Take götürmekti. Can you take me there? Can you take me there? Beni oraya götürebilir misin? If, eğer. It is on your way. On your way senin yolunun üstünde. Eğer senin yolun üstündeyse beni oraya götürebilir misin? Can you take me there if it is on your way? Yes, of course. Is your bank near here? Yes, of course. Is your bank near here? Evet, tabii ki. Bankan buralarda mı? Yakınlarda mı? Anlamını verir. Near here. Buraya yakın mı? Is your bank near here?
Yes, it is on Park Street. It's only one kilometer away. Yes, it is on Park Street. Park Caddesi'nde. Yani banka Park Caddesi'nde. Caddelerde hep on kullanılır. Ve the falan kullanılmaz. On Park Street. Hangi caddenin isminden söz ediyorsanız on koyacaksınız. Caddenin ismini söyleyeceksiniz. It's only one kilometer away. Sadece bir kilometre uzakta. Away. It's only one kilometer away. Well, get in. I'll take you. Well, pekala, get in. Bin demek. Get in dediğim zaman arabaya binmek anlamına gelir. Get in emir veriyor. Get in, bin. I'll take you. I'll take you. Take de götürmek de biliyorsunuz. Seni götüreyim anlamına geliyor. Yine burada bakınız bir gelecek zaman var, will var. Bunun da kullanım alanı neydi? Konuşma sırasında vermiş olduğumuz kararları anlatıyorduk. Bakınız konuşma geçiyor ve konuşurken o arkadaşını bankaya götürmeye karar veriyor. O zaman will ile yapıyor. I'll take you. Seni götürüyorum. Many thanks indeed. Many thanks indeed. Many thanks çok teşekkürler demek. Bakınız. Many thanks çok teşekkürler. Indeed de böyle cümle sonunda gerçekten anlamına gelir. Gerçekten çok teşekkürler. No, not at all. No, not at all. Hayır, hiç de değil anlamına gelir bu. Teşekkür ettikten sonra samimi ilişkilerimizde bunu kullanabiliriz. No, not at all. How nice your, your car is. Is it new? How nice, ne kadar hoş. Your car is. Araban ne kadar hoş. How nice your car is. Is it new? Is it new? Yeni mi? No. It's my brother's car. No, it's my brother's car. Benim kardeşimin arabası. Brother's car. He is away for a week. He is away for a week. Away, uzakta olmak. For a week, he is away. Bir haftalığına uzakta, yani burada değil anlamına gelir. He is away for a week. And I am taking care of it. I am taking care of it. Take care of, take care of ilgilenmek, bakmak anlamına gelir. Ve ona ben bakıyorum. Yani arabasını ona emanet etmiş. O da ona e, arabasıyla ilgileniyor anlamında. I am taking care of it. What are you doing nowadays? What are you doing nowadays? Bakınız nowadays. Bugünlerde demek. Bugünlerde ne yapıyorsun? Present continuous tense. Bugünlerde ne yapıyorsun? What are you doing nowadays? Quite busy. Quite busy. Busy meşgul. Quite da oldukça demek. Oldukça meşgul. Yani kısa kesmiş. I am quite busy diyebilirsiniz. Oldukça meşgulüm. I am quite busy. I am dealing with our customers from France. I am dealing with. Deal with ilgilenmek, bir şeyle ilgilenmek, onunla uğraşmak anlamına gelir.
I am dealing with. Uğraşıyorum, ilgileniyorum. Neyle? Our customers. Customer müşteri demek. Müşterilerle, müşterilerimizle. Nereden? From France. Fransa'dan gelen müşterilerimizle ilgileniyorum. Okay. Just turn right at the next corner, but the traffic is terrible here. I had better get off here. Okay. Just turn right. Burada da yolunu tarif ediyor. Turn right, sağa dön demek. Turn left, sola dön. Dön. Dönsene hatta. Dönsene. Just turn right. Sağa dönsene. At the next corner. At köşeden. Gelecek köşeden. Önümüzdeki köşeden e, sağa dön demek istiyor. Yani sağa dönsene. Oradan demek ki bankayı tarif edecek. Just turn right. Turn right. At the next corner. At the next corner. Sonraki köşeden e, dön. But the traffic is terrible here. Terrible yine korkunç. Fakat trafik burada korkunç, berbat. I had better get off here. I had better get off here. Had better yapsam iyi olur. Bakın iyi olur. Yapsam iyi olacak anlamına da gelir. Get off da arabadan inmek anlamına gelir. Get off. Genel anlamda inmektir. Ama büyük ölçüde de otobüsten, trenden, böyle uçaktan, vapurdan, büyük e, e, taşıt araçlarından inerken get off the bus, get off the train şeklinde kullanır ama get off tek başına da e, bir araçtan, e, arabadan inmek anlamına gelir. I had better get off here. Burada insem iyi olur. Is it suitable for you here? Is it suitable? Suitable uygun demek. Is it suitable? Uygun mu? For you. Senin için uygun mu? Here burası. Burası senin için uygun mu? Is it suitable for you here? No problem. I can walk the rest. Thanks again. Take care. See you soon. No problem. Sorun değil. I can walk the rest. I can walk, yürüyebilirim. The rest de kalan, gerisi demek. Yani gerisini yürüyebilirim. Demek ki bankaya birazcık yürümesi gerekiyor herhalde. I can walk the rest. Gerisini yürüyebilirim. Thanks again. Tekrar teşekkürler. Take care. Take care. Kendine iyi bak anlamında kullanılan bir ifade. Hatta take care of you diye bağlanır. Biz de Türkçemizde diyoruz ya kendine iyi bak derken. Bu İngilizceden gelen aslında bir deyim tabii. Bizim de dilimize yerleşti. Hoş da oluyor. Take care of you. Take care of you. Ama take care kısa kesiyorsun. Take care, kendine iyi bak. See you soon. Ve kısa zamanda görüşmek üzere. See you soon. See you soon. Bye. Hoşça kal. See you. Görüşmek üzere. Bye. Hoşça kal anlamında. See you. Görüşmek üzere.
Bu videomuzdaki diyalogumuz bu kadar. Şimdi yine sizden ricam bu videomu baştan bir daha izlemenizi öneriyorum. Durdurarak ve yüksek sesle buradaki metinleri okuyarak dilinizi biraz daha pratikleştirirsiniz. Böylece İngilizce konuşma pratiğinizin de arttığını göreceksiniz.